Herkese tekrardan merhaba. Evim Şahenk'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kerem Bey'in evini ziyaret edeceğiz. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Buyurun, önden buyurun. Evet Kerem Bey, birazcık kendinizden bahseder misiniz?
3 yıldır avukattım. Çok iyi avukatımdır. Eğer suçunuz olursa kurtarırım sizi falan filan cart curt.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim.
Evet, burada mutfağımız var. Kerem Bey beyaz bir tane ocak kullanmış ve sonrasında tamam bir şeyler işte. Sonra burada siyah koltuklar, PlayStation falan. Burada bir tane kız var ve yatak çok güzel. O burada bir tane bilgisayarımız var. Gerçekten güzel seçim yapmış Kerem Bey. Kerem Bey.
Evet Kerem Bey, sizi dışarıya alalım, biz size sürpriz yapacağız. Buyurun. Buyurun Kerem Bey.
Tamam, ben hemen gidiyorum.
Buyurun.
Tamam, ben hemen gidiyorum.
Kerem Bey puf.
Orospu çocuğu!
Evet arkadaşlar, bu şahane evi güzelleştirmek için ustalarımızı çağırıyoruz. Ustalar geldi arkadaşlar. Ustalarımızla tanışın. En sağ taraftaki Abdul.
<laughs>
Ortadaki Muhammed. Muhammed ama.
Tipinden belli.
Öbür taraftaki ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse. Biz evimizi yenileyelim. Evet. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şimdi Kerem Bey çağırabiliriz. Kerem Bey buyurun.
Kerem Bey.
Kerem Bey buyurun.
Ha, Kerem Bey hoş geldin.
Buyurun Kerem Bey. Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hadi girelim eve.
Artık gözünüzü açabilirsiniz Kerem Bey.
Ananın. Evet arkadaşlar, şimdi yeni evimizi gösterelim. Burası Kerem Bey'in önceki bok gibi olan mutfağı. Her şeyi bok gibi. Burada yeni ısıtma sistemimiz olan Abdülhamit'in kurduğu bir kamp ateşi var. Evet, burası Kerem Bey'in önceki bok gibi salonu, her şey bok gibi. Daha yeni bir televizyon almak için şöyle Ultra Small Cock Plus aldık gördüğünüz gibi. Burada da daha güzel, konforlu bir koltuk aldık.
Evet, lambamız yoktu. Ben de daha güzel bir lamba aldık. Abdülhamitcan sağ olsun bize yardım etti. Burası da Kerem Bey'in önceki en böyle çok sert bok gibi yatak, böyle bok bok götürüyor. Arkadaşlar şimdi burada yatağımız var. Daha konforlu, daha rahat. Arkadaşlar burada bok götüren gördüğünüz gibi bilgisayar var. Burada da Kerem Bey var. Kerem Bey hoş geldiniz. Burada bir bilgisayar vardı ama bilgisayar yerine daha iyi bir şey aldık. Burada gördüğünüz gibi son nesil bir radyo var. Bilgisayarı satıp bunu aldık. Buraya da bunu koyduk. Evin yeni hali böyle. Şurada bir gördüğünüz gibi çok konforlu bir halı var. Gerçekten çok güzel oluyor. Bence Kerem Bey beğendi. Kerem Bey beğendiniz mi acaba? <laughs> Oğlum kız sesi çıktı işte.
Kerem Bey niye kadın sesi?
<laughs>